Ee, Ali İhsan Üstad'ı tanıyorsunuz zaten. Üstadım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Antalya'dan en, herkesin en güzel anılarını biriktirdiği güzel şehirden herkese selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun üstadım. Bugünkü konumuz e, koronavirüs sebebiyle evde çalışanlarla ilgili. E, biliyorsunuz virüs sebebiyle insanlar işlerine gidemiyorlar ve evden çalışma e, epeyce arttı. Üstad da bize bununla ilgili bilgilendirme yapacak. Hukuki boyutundan bahsedecek. E, üstadım mesela e, evde çalışırken mutfakta kaza yaptı birisi veya üstüne çay döktü. Bu kapsama girer mi girmez mi? Bütün bunların cevabı sizde. Buyurun üstadım, dinliyoruz.
Evet. Korona çalışma hayatını derinden etkiledi ve yaraladı gerçekten.
Evet.
Ee, işletmelerin de planlamalarında yeni düzenlemelere yer vermek zorunda kaldılar. Toplum ve işçinin sağlığını da düşünerek e, işçilerin evden çalışmasını özellikle ve şiddetle önerildi ve doğru bir yöntemdi. Bu model oldukça yaygınlaştı. Ancak bu durum karşısındaki bizim iş kanunumuz ne der acaba? Bizim e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununda buna yönelik net bir açıklama bulunmamaktadır.
Evet.
E, kanun e, iki bin on altı yılında değişikliğe uğradı. Bu konuyla ilgili bir e, yönetmeliğin çıkması belirtildi. Ancak henüz bir yönetmelik çıkmadı. Ama hayatın gerçeği hukukun önüne geçti ve evden çalışmalar yaygınlaştı. Bu bağlamda evden çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Ee, bu konulara kısaca değineceğiz. Ee, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda yok ama altı bin doksan sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nda ve yüz yetmiş yedi sayılı e, İ L O'nun evden çalışma sözleşmesinde sözleşme, sözleşmelerde düzenlemeler mevcuttur. E, İş Kanunu'nda getirilen düzenleme ile e, denildi ki e, evden çalışmanın diğer adını e, uzaktan çalışma olarak da değerlendirildi. Uzaktan çalışmalarda e, esaslı bir neden olmadıkça işçinin ücreti düşürülemez. İş sağlığı ve güvenliği önlemleri ön plana çıkartılarak bu tür önlemleri almak gerekliliğini ve eğitim verilmesini de e, emretti. E, bu kapsamda dikkat edeceğimiz hususlar şunlardır. Bir, evden çalışmada yazılı protokol düzenlememiz gerekiyor işçilerimizle, çalışanlarımızla.
Peki bu protokolde nelere yer vermemiz lazım diye düşünebiliriz. E, yapılacak işin tanımı, e, kişinin ücreti, ücrete ilişkin hususların dışında çalışma süreleri ve özellikle ve özellikle çalışma sürelerinde bunu kontrol edin, e, altına alabilme adına, fazla çalışmanın önüne geçme adına da diyelim, bu bağlamda bir denetim ve e, kuralları koymamızı gerektirmektedir. Aksi durumda işçi bir süre sonra ben evde gece saat on ikilere kadar çalışmıştım, fazla mesaim ödenmedi iddiasında bulunabilir. Bunu e, protokolümüze açık, net, kesin dillerle ifade etmemizde fayda vardır. Bir başka husus, işletmelerdeki e, işletmeye özgü bilgilerin e, üçüncü kişilerin eline geçmemesi halidir. Yani kişisel verilerin korunmasıyla ilgili düzenlemedir. Bunu da işçilerimizin hassasiyeti anlamında uyarmamız gerekiyor. Az önce belirttiğin üzere, yani evde iş görürken evet evden çalışma işçinin artık iş yeri gibi algılanabilir. Bununla ilgili bir iş kazasına maruz kalabilir. İşte bahsettiğin gibi ve sıklıkla karşılaşılan şey evde çay pişirilirken iş kazası geçirmek. Bu, bu konuda da mutlaka ve mutlaka işçilerimizin evden çalışmayla ilgili iş sağlığı ve güvenliği eğitimine yönelik kısa uyarıcı eğitim ve eğitimlerin verilmesi işletmelerin faydasına, işçilerde de bu konuda bir duyarlılık yaratma adına çok önemlidir. Ee, dolayısıyla e, özet olarak evden çalışma evet yaygınlaştırılmalı, yapılmalı. E, iş sağlığı ve güvenliğine yönelik önlemlerimizi, uyarılarımızı ve protokollerimizi düzenlemeliyiz diyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Üstadım, bir şey daha eklemek gerekirse, e, evden çalışan kişiler belli harcamalar yapıyorlar. E, telefon kullanmak durumunda kalıyorlar, e, internet kullanmak durumundalar. Bunlarla ilgili harcamaları işveren mi karşılamalı?
Evet, bu konuda mutlaka yapılacak düzenlemede protokolde yer alması gereken hususlardan biri, kişinin işverene ait işi yürütürken kullanacağı araç, gereç ve harcadığı maliyetlerin işverenin karşılaması gerekmektedir. Ee, bu konuda dikkatli olunmasını, yapılan bir harcamalar var ise işçiler yarın işletme sahiplerimizden bunu talep edebilirler. Protokolümüze bağlayarak araç, gereç ve ekipmanların sağlandığını ya da temini yolunda yapılması durumunda bedelin ödeneceği de açıklanmalıdır diyorum.
Mutlaka sözleşme yapmamız gerekiyor diyorsunuz.
Evet. Var olan iş sözleşmemize ek bir protokol diyoruz.
Ek yapacağız.
Bu bağlamda toplum ve çalışanın sağlığını da düşünerek evde kalın, evden çalışın diye mesajımızı böyle vermek istiyorum.
Tamam. Hı. Çok teşekkürler Üstad, aydınlattınız bizi. Bir sonraki Bir Soru Bir Konukta görüşmek umuduyla diyorum.
Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.
Teşekkürler.